Hoş geldiniz efendim. Buyurun, buyurun, buyurun.
Diyecektim. Nurgül ablayı görünce tanıyamadım.
Buyurun. Selamlar.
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 Merhabalar efendim. Onlar ne kız ellerinizi?
Siz de hoş geldiniz.
Ha şu kargolar.
Ha, eli boş da gelmezler.
Kargolar, kargolar. Bunu Kadir kapat da çok
Kaşların çok dedikçe, kirpiğin ok dedikçe, pek mi burnu büyüdü sen gibi yok dedikçe.
Ha, dün Kadir'e Kerim'e dedim ki git al.
Geç.
Kapat çok güzel.
İyi ki doğdun Nesli. İyi ki doğdun Nesli. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun Nesli. Geleneğimiz bozulmasın efendim. Yaş pastayı bugün de bir bahane bulduk yine.
Ay, niye zahmet ettin?
Ha tatlım, ne demek.
Geçmişti zaten.
Ay, <laughs> bugün müsait değildik o yüzden.
Aynen. Çok sağ olun. Teşekkür Güzel yaşlarım olsun.
Hadi hep birlikte.
Sizin bir pasta fotoğrafınız var ya geleneksel. Bunu birleştirin.
Ben 2019'daki.
Daha hiç bari güzel bir tane çekin.
Bir dakika. İptal oldu gibi.
Bak koşa koşa gittim, kestane almışım, komşu ceyizlerime pişirmişim Cemile köpeği. Sonra dersin ki bize yapmaz.
Kaç gündür?
Evet.
Öbür arkada başka arkadaşını almışsın bile
Başka arkadaşını almıştı.
Aldım da pişirmemiştim ama fırında bıraktım.
unutmuşsun. Unutmasan pişirecektin.
Evet.
Ya bak, kestane kilosu 190 lira ama ben komşu
Biraz da yumuşamış. Daha fazla.
Ucuza almışsın gene.
ceyizlerime Trendyol'dan aldım.
Hı.
Ama mükemmel bak. Ama ben size yaranamam, yaranamam.
Nereden alın biliyor musun?
Teşekkür ederim.
Alsancak'ta var ya
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun, ne demek canım komşularım, feda olsun size.
aşağıda ahududu falan satan bir yer var. Nasıl gibi böyle aşağıda.
Bu çok da bayatlamamış bu arada. Daha yeni pişirdim çünkü.
Ahududu, işte avokado.
Şey yaptı.
Gamze, kestane ne var?
Kız yok, biraz küflenmişti ya, yıkadım bak onları.
Allah belanı vermesin ya.
Küflü mü yiyor?
Ah.
Gerizekalı.
Ucundan küflenmişti.
Lan ne ucundan görünmüyor.
Ulan iki tanesi çürük çıktı zaten.
Fosil olmuş o.
Yo ben de çürük çıkmadım.
Evet, ben de az önce bir şey yedim.
Hayır, güzel sıcak suyla yıkadım.
Ama yazı elinizde biz korkmuyor mu?
Böyle hiçbir şey olmaz, gavur gibisiniz. Bulaşık süngeriyle de ovaladım.
Öyle ayağını yiyor.
Güya patlamış ya.
Bak gayet güzel oldu. Ne olmuş? Gamze yakama yapıştı ki at onları. He dedim.
Bir hakka giriyor. Para verdin mi? Nereden geldi?
Afiyet olsun. Trendyol'dan parayla aldım. Bir hafta durduruyorlardı, atma.
Ben Gamze'nin dedim ki bunda bir şey var.
Ya pazarın tozundan toplamadıysan yerinde atarım.
Seni öldürürüm.
Ya Gamze yakama yapış dedim ki alış bu adetlere dedim. Hele her şey çöpe atılmaz ya. El elinden mal sahibi olunuyor.
Ben yıkadım.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bunun içine koy.
İçinde bir şey yok.
Baksanıza ucundan küflenmiş.
Ucundan ben fosil olmuş Kadir abi o.
<laughs> Arkeologları arayacağım.
Bana bak, kuş boku yemekten iyidir.
Cengiz.
Ama biz